İttihatçı İzmit Milletvekili Şükrü Bey ve eski Ankara Valisi Abdülkadir Bey.
Tek tek saf dışı ediliyor. Eğer süratle harekete geçmezsek daha sonra hiçbir şey yapamaz hale geleceğiz.
Yok azizim, böyle gitmez.
İttihatçılar
Cephede İttihatçı subaylara dayandı. Cephe gerisinde de onlar var. Ama bak görüyorsun işte. Terakkiperver Parti'de kapatıldı. Dışlanıyoruz.
Evet, evet haklısın. Mustafa Kemal'in 6 oku varsa İttihat ve Terakki'nin de 9 ilkesi var.
Hah, ağzına sağlık. Şimdi biz de ayağımızı çelip elimizi göbeğimizin üzerinde kavuşturup oturacak mıyız ha?
Ne münasebet canım.
O zaman İttihat ve Terakki çizgisinde hareket edeceğiz.
Hurşit Bey.
Estağfurullah.
Öyle, öyle. Ama işte bazı sorular var.
Bence adamlarınızı da götürün. Ben de gelirim.
Evet, sen de git.
Pekala. Önce bunu oturup bir konuşalım ama böyle ulu orta bir yerde de olmasın.
Hay hay.
O yüzden evime buyurun, etraflıca orada görüşelim.
Vardır ne de uykusu. İçinde cüce bir nevi vardır, bir de korkusu, korkusu.
Mecliste atmak daha etkili olur.
Nasıl? Locaya mı?
Evet.
Ya yok, ben buna taraftar değilim. Yahu locadakilerin hepsi gider.
Sakinleştiniz mi? İyi.
Vatanı düşman işgalinden kurtarmış bir kahraman. Osmanlı'nın küllerinden yeni bir devlet yaratmış büyük bir siyaset adamı. Vatan hizmeti diyorsun, tamam.
Biz vatanseverler dışlanıyoruz. Adam meclise hilafeti kaldırttı yahu.
Aslında bir yanıyla da sana hak veriyorum. Bence de hilafetin kaldırılması hepimize sert bir tokat oldu. Ama bu yoksul halkın uykudan uyanması için gerekli değil miydi bu tokat? Hem Cumhuriyet'in de gereğiydi.
Allah'ın gölgesi, peygamberin vekili olduğu iddia küstahlığında bulunan halife ünvanındaki gafillere, cahillere, riyakarlara vatanında, vicdanında yer verebilir miydi?
Aa, o yüzden sen şimdi bu soruları bir kenara bırak. Ya sen hükümet gibi kadınsın. Ne yoruyorsun kafanı hükümet işlerine? Bırak.
Bedensin.
Başka ne maksatla yapılabilir ki?
Süte yılan akar, suya kan dolaşır. 40 yıl batar, bakır güneş.
Ben Haziran'ın 15'inde İzmir'den hareket ettim. Hükümeti haberdar etmek, onları İzmir'den uzaklaştırmak, hepsini birden yakalatmak istiyordum.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.